Selamünaleyküm güzel dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür iyisinizdir. Yaka mikrofonum vardı. Buraya getirdiğimde bozulmuş. Onun için ses az veya çok gelebilir. O da benim şansım olsun. Bunu takacaktım, yoksa rüzgar var çünkü. Sesim belki az gelebilir. Bugün gene e, yüksek bir rakımda bir e, hep gölleri, barajları falan çektik Elazığ'da. Bugün de yüksek rakımda dağda bir çekim yapayım dedim. Biraz yükseğe çıktım. Onun için rüzgar çok. Ama manzara gerçekten çok güzel. Ee, yani şu anda sessizliğin ve huzurun içindeyim. Gerçekten kafam böyle çok güzel e, dinlenmiş, zinde. Bol oksijen depoladık. İstanbul'a dönüşte inşallah e, herhangi bir şikayetimiz de kalmadı. Yorgunluk yok, halsizlik yok, halsizlik yok. İyicene e, bol oksijen depoladık burada. Yani çok güzel bir tatil oldu. İyi dinlendim. Şu anda çok zindeyim. Zaten e, buraya aşağıya da çekeceğim size. Çıkarken bayağı rampaydı. Dağın zirvesine gelmek için. Yani yüküm de biraz ağırdı. Ama eski durumum olsa belki çıkamazdım ama e, çok rahat çıktım. Onu da fark ediyorum. İstanbul'da böyle yükseğe çıkarken zorlanıyordum biraz. Onun için e, tatilin insana ne kadar faydalı olduğunu da bu arada fark ettim. E, yani e, hangi şartlarda olursa olsun Antalya'ya mı gidersiniz, Marmaris'e mi gidersiniz, e, denize mi girersiniz, dağda mı kalırsınız, köyde mi kalırsınız? Ama bilmiyorum. Senede bir sefer insanın tatil yapması gerekiyormuş yani. Çünkü vücut gerçekten e, çok dinleniyor, zinde oluyor. E, şehir hayatı bizi yoruyor. Çok tempolu çalışıyoruz. E, stres var şehirde. Büyük şehir. E, araç stresi, iş stresi, evde stres, alışveriş, gürültü, patırtı. Ama gerçekten buralara gelince e, insan yaşadığını fark ediyor. Şu anda hakikaten zımba gibiyim. E, ateş falan yakamıyorum burada. E, belki videolarda görüyorsunuzdur, ateş yakmıyorum. Çünkü e, genellikle e, sapı kesilmiş, biçilmiş tarlalarda falan çekim yapıyorum. Orada da saman sapları var. E, burası şu anda çok sıcak, kuru bir ortam. Bir rüzgarın e, esmesiyle tarlayı herhangi bir yere zarar verebiliriz. Yangın çıkabilir. E, onun için ateş yakmıyorum. E, tüp kullanıyorum.
Bu da e, doğaya say saygı duymak lazım. Çünkü korkuyorum. Herhangi bir rüzgarda ateşin sıçramasında Allah maazallah yani kurtaramayız. Her taraf yanar. Onun için e, ateş yakmıyorum yani. Normalinde kamplarda genellikle ateş yakardım. Ama ateş yakmıyorum. Bir de duydum İstanbul'da çok yağmur yağıyormuş. E, hava görüştüm, oğlumla görüştüm de baba dedi İstanbul çok yağmurlu. Burası da şu anda otuz otuz iki derece, çok sıcak. Ama akşamları serin oluyor. E, yavaş yavaş mev-, e, mevsimler de aylar da dönecek. Buraya da kış gelecek. Zannedersem on beş gün sonra hava burada da değişir yani. E, normalinde Doğu Anadolu Eylül'ün on beşinden sonra Ekim, Kasım aylarında normal e, mesela on derece, gündüz on derece, gece üç derece, dört dereceye düşüyor. Ama gece baktığım zaman burada serin oluyor. E, havanın soğuduğunda fark ediyoruz. İlk geldiğimizde gece bu kadar serin olmuyordu. Yavaş yavaş ısı da düşüyor. E, Allah'ın izniyle üç dört gün sonra döneceğim İstanbul'a. Bu son kampım oldu. Onun için yükseğe çıkmak istedim. Bir de burada size dağları göstereyim dedim. Burası bizim e, Doğu Anadolu, e, Karadeniz gibi değil arkadaşlar. Bizim dağlarımızda hiç yeşillik yok, hiç ağaç yok. Hep böyle kuraktır. Onun için e, şu arkada mesela çok yemyeşil bir manzaranın olmasını ben de isterdim. Ama bizim dağlarımız kurak arkadaşlar. E, ağaç yok. E, genel çektiğim videolarda da dağları göstermiştim size. Orada da görmüşsünüzdür. Bizim dağlarımız kurak arkadaşlar. E, ağaç yetişmiyor. Hep böyle kurak, çıplak. Bu da Allah'ın bir hikmeti, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu arada çayım demledi. Onu bir e, demleyeyim de sohbete devam ederiz.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni izleyen arkadaşlar için de beğeni ve abone olurlarsa çok sevinirim. İstanbul'da görüşmek üzere. iki üç gün sonra döneceğim. Bu son videomdu Elazığ'da. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sevgi ve Elazığ'dan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.